Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız, Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı, çok kıymetli Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli il başkanlarımız, Alperen Ocakları İl Başkanımız, diğer siyasi partilerin ilçe başkanları, kıymetli partili ilçe başkanlarımız, partimizin göz bebeği Alperen kardeşlerimiz, Muhsin Yazıcıoğlu ve diğer şehit kardeşlerimizi, dava arkadaşlarımızı anacağımız bu programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Muhsin Yazıcıoğlu'nu anlatmak biraz zordur. Bizler de birkaç kelimeyle anlatmaya çalışacağız. Sivas'ın soğuğunda, Anadolu'nun yokluğunda okula gidebilmek için 6 kilometre yürümek demektir Muhsin Yazıcıoğlu demek. Lise yıllarında vatan millet sevgisiyle inançlı, imanlı bir gençlik olmak demektir Muhsin Yazıcıoğlu olmak. Her zorlukta hayat böyledir dostum. Geçer beklemekle, ümitlerinin bittiği yerde abdest al sabahı bekle demek yine imanlı bir mümindir Muhsin Yazıcıoğlu olmak. Bazen Fatih Sultan Mehmet Han gibi Türk, bazen Said-i Nursi kadar Kürt olarak insanlarımızın birleştirici gücüdür Muhsin Yazıcıoğlu olmak. Zordur, çetindir Muhsin Yazıcı olmak. Anlatması bile güçtür. Şu anki benim heyecanımı mazur görmenizi rica ediyorum. Uzun bir sürecin ardından hem bir tadilat dönemimiz oldu, hem bu tadilatla uğraşırken bu programın hazırlığı oldu. Çok fazlasıyla belki hazırlanamadık. Aynı zamanda bu heyecanı yaşıyorum. Çok özür diliyorum sizlerden. Öyle bir heyecan yaşamışım ki kıymetli belediye başkanımızı bile görmemişim. Çok fazlasıyla yorgunum da ben galiba devam edemeyeceğim. Çok özür dileyerek sizlerden hakkınızı helal etmenizi istiyorum.
Kıymetli başkanım, biz teşekkür ediyoruz efendim. Emeklerinize sağlık. Sağ olun, var olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.